Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine oltaları kaptık geldik. Bigger Bass Bonanza'dayız. Namı diğer Balıkçı Hasan'dayız. Haydi bakalım. Rastgele oltalarımızdan ses gele Balıkçı Hasan. Hayalimiz yine altın balık dostlar. Ver bir altın balık gidelim ya da şöyle ilk sonlara kadar götür. Altın balık tadında güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alalım. Sizlere de izletelim. Dostlar bu kanaldayız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Şansımı denediğim yerleri de yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım 60 betinden ilk spin heyecanını yaşattı. Bakalım ilk spin'e girişte güzel bir ödeme verecek mi? İlk spinleri maalesef bomboş yapıyor. Güzel ödemeler de kaçıyor. Hadi bakalım Hasan. Yani kaçan ödemelere göre küçük bir ödemeye geldi. Ama olsun. Çarpı 2 gelsin. Çarpanlar büyüdükçe tabii ki ödemeler de büyüyecektir. Ver bir double. Umarım nazar boncuğumuz olur burası. Maalesef istediğimiz, beklediğimiz o güzel ödeme gelmedi. Başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Haydi bakalım balıkçı. En güzelinden bir kez daha 3 balık 3 scatter. 72 betinden de aldı. Sevdiğimiz uğurlu betimiz dostlar. Bu betten çok güzel ödemeler aldık. Hadi bakalım bir kez daha bakalım verecek mi? İlk Hasan fena bir ödeme değil. Ama ardı ardına çakar mısın şu Hasanlarını? Şöyle double Hasanlarını, kancalarını görelim. Abi son bir spin kala bir resim daha ama bakalım sürpriz yapar. Bir double Hasan atar mı? Maalesef yine olmadı.
Hadi bakalım, girmediğimiz bet kalmadı. Bir de 96'dan girdik. Bakalım açık beti burası mı? Şimdi gelsin bakalım şapkalı, gözlüklü, saatli, o yakışıklı resimlerini gönder ama gönder. Kanca sesini duyduk ama artık hiç boş yapmaması lazım. Çarpı 2'ye gidebilmemiz için. Hadi bakalım. Kanca şov altın balıkla çeker mi? İki kanca, iki güzel ödeme. Bir de double'a sanat çarpı 2'ye götür bizi. Maalesef yine resmini 2'de bıraktı dostlar. 10.000'lik güzel bir ödemeyi kasamıza çektik ama bir de şöyle çarpı 2'lere götürse belki de kasamızı katlayacağız. Hadi bakalım, bir kez daha girdik. Bonus almada sıkıntı yok. Tek eksik bir sonraki turların gelmemesi, güzel bir ödemenin gelmemesi. Harika bir ödeme kaçtı. Hadi bakalım, güzel. Bu şekil devam dostlar. Bu şekil devam balıkçı. 4500. Bir müdahale. Yani son spin verseydin. 10 spinde sadece bir Hasan. Hadi bakalım, kasamız 42.000. 12.000 artıda. Bakalım şu güzel betten bir kez daha girer miyiz?
Bugün Hasan yeminli. Susarak totem yapalım dedik. Maalesef yine çarpı 2 gelmedi dostlar. Kaç kez bonus aldı sayamadık. Bakalım artık olacak mı? Hadi bakalım, double Hasan'la başladık. Umarım hiç boş geçmez. Ardı ardına şu Hasan'larını çakar. Bu kez çarpı 2'ye götürür bizi. Hadi lan Hasan lan, at be şuralara be. Harika ödemeler kaçıyor yine. Küçük ödemelere gel ama şu çarpı 2 göster artık bize. Çak bir Hasan daha. Hadi bakalım sonunda. Bakalım beklediğimiz çarpı 2 güzel ödemeler getirecek mi? Başka Hasan vermedi. Şimdi dostlar ne gelirse 2 ile çarpacak. Hadi bakalım aslan parçası. Az önceki ekran daha güzeldi. Fena değil. Bakalım çarpı 3'te gelecek mi?
Mükemmelsin be Hasan. Umarım Hasan'ı açabilmişizdir. Sadece bir Hasan çarpı 3 getirir. Boş bir resimde olur. Bekletme bizi. Bir de kanca. Hala boş yapıyor. Hadi lan son spin sürprizi yap. Çarpı 3 de gelsin. Mükemmelsin be, işte böyle. Hem çarpı 3 hem de güzel bir ödeme geldi. Haydi bakalım Hasan. Çarpı 10'da gelir mi? Abi ilk spinde attı. İlk spinde attı. Umarım kalan spinleri boş yapmaz. Hadi bakalım Hasan. Ardı ardına. 3 Hasan çarpı 10. Hadi lan be, mükemmelsin lan. Bir altın balık ya da güzel bir ödeme daha çek. Tek Hasan çekti olsun. At bir kanca da eve. Güzel bir ödeme kaçtı. Hadi be aslan parçası. Çarpı 10'a götür bizi. Bir müdahale. 3'te 2. Bir güzel ödeme daha ver. Çarpı 10'a götürmeyeceksen bile. Maalesef başka Hasan vermedi. Şöyle 11 dakikada kasamız hemen hemen iki katı dostlar. Kâr cebi aşır. Durmanız gereken yeri bileceksiniz. Her zaman maksimum kazanç olmaz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.